Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben bugün size çok basit ama çok etkili bir şeyden bahsedeceğim. Saç derisi kaşınanlar, saçı dökülenler, egzaması olanlar, kuru cilt ve kaşıntıdan yakınanlar. Size gül sirkesi arkadaşlar. Gül sirkesi, hemen bir tatlı kaşığını şöyle bir su bardağı suyun içine katıyorum arkadaşlar. Bunu sabah ve akşam bu şekilde içeceksiniz arkadaşlar. Bu içeriden e, tedaviyi sağlayacak. Aynı zamanda e, cildi için dışarıdan da kullanmak isteyenler banyo suyuna karıştıracaklar arkadaşlar. Mesela son e, bütün yıkanma işleminiz bittikten sonra işte e, küçük bir kovaya mesela biraz su koyun. İçine de yarım su bardağı, bir su bardağı kadar gül sirkesi atın. İyice karıştırın. Son durlanma suyunuzda saçınızda ve cildinizde bunu kullanın. Ölü deriyi kaldıracak. O e, kaşıntı, kızarıklık, pullanma hepsini ama hepsini giderecek. Çok acayip iyi gelen bir şeydir. E, bununla birlikte hatta e, lavanta sirkesi de vardır arkadaşlar. Lavanta sirkesi bir tık daha etkilidir. Ben onu bulamadığım için bugün gül sirkesini aldım. E, onunla yapacağım kürümü. Şimdi ne kadar yapılacak diyorsunuz? Şöyle arkadaşlar, şikayetiniz gidene kadar yapacaksınız. Ne zaman bu şikayetleriniz, dertleriniz son buldu, ondan sonrasında bırakabilirsiniz. Ne zaman tekrarladı? Tekrardan siz de hemen başlayabilirsiniz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Aç tok fark etmiyor. Sabah ve akşam bir su bardağı suyun içine bir tatlı kaşığı gül sirkesi. İnanın egzamalarınıza, kaşıntılarınıza, saç derisi kaşıntılarınıza hepsine çok iyi gelecek. Ölü deriyi kaldıracak. Çok memnun kalacaksınız arkadaşlar. Dilerim herkese şifa olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Video beğen e, butonunun hemen yanındaki bildirim zilini de açarsanız her yeni çekilen video size yeni bir bildirim olarak gelecek arkadaşlar. Lütfen bizimle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.